Murat Aksoy bağlandı. Ee, Murat merhaba. Merhaba. İyi ee, Ben dedim ki Erdoğan'ın CHP ile ilgili yaptığı bütün hesaplar boşa çıktı. Öyle bir yazı yazdım biraz önce yayınlandı. Bu kurultay da bunun en somut örneklerinden birisi. Ee, sence hala Erdoğan'ın bir takım hesapları var mı CHP yönelik? Ee, bilmiyorum Erdoğan'ın e, olmasa bile sarayda e, bir tür işte Bizans'a benzetirsek Bizans'ta oyun bitmez e, yani. <laughs> Fakat hani ben bu kurultayla ilgili e, olarak ben de sizin söylediğinize katılıyorum. Yani 19 Mart'ta başlatılan süreçte hedeflenenin neredeyse her açıdan tam tersi oldu. Yani hani hani kayyum atamadan tutun da Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok böyle birbiriyle kavga eden, içinde kavgalı eden bir partiye dönüştürme gibi hani hedeflenen ne varsa şu ana kadar geçen süre içinde e, tam tersi oldu. Burada tabii ki gerçekten hani hakkını da teslim etmek lazım. E, gerek Özgür Özer'in, gerek İstanbul'da İstanbul İl Başkanının ve tutuklu olmasına rağmen e, sayın İmamoğlu'nun ve hani parti yönetiminin de gerçekten buradan hani böyle bir bütünlüklü durmaları ve siyaseten iyi bir pozisyon almalarının bence çok önemli etkisi olduğunu düşünüyorum. E buyur, ya Murat şey açısından e, dedin yani Bizans'ta oyun bitmez burada e, senin değerlendirmenle bir e, hesap hatası mı var bir e, öngörememezlik mi var yoksa e, öngörülen ya da bilinen ezberlerin çalışmadığı başka bir dinamik mi devreye girdi yani e, iktidar mı e, yanlış hesap yaptı? Yoksa CHP mi e, yapılan hesabı bozdu? E, buradaki ee, şey nasıl işledi sence? Bence bir ikisi birden oldu. E, ama asıl e, önemlisi ben hani bir önceki yayında da Ruşen'in programına katıldığım zaman hani 19'unda yani 19'undaki özgür özel ile 20'sindeki özgür özel arasında ciddi bir makas farkı var. 19'unda yani o gün İstanbul Üniversitesi'ndeki öğrenciler boykotu yarıp Saraçhane'nin önüne gelmesine rağmen orada o öğrencilere büyük ölçüde sahip çıkılmadı. Fakat ayın 20'sinde ise tam tersine Özgür Özel bir anlamda hani res çekerek evet sokağı mı çağırıyorsunuz? Evet sokağa çağırıyoruz dedi ama onu yaparken de bir takım kıstaslar koydu. Hani şiddet uygulamamak vesaire falan gibi. Bence hani Özgür Özel'in ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu açıdan yaptığı bu hamle iktidarın bütün beklentisini bozdu. Ve İstanbul Üniversitesi ile başlayan e, Eğitimlilerin... olaylar sadece İstanbul ile değil, 19'u akşamından itibaren Ankara'da ve İstanbul'un bütün farklı üniversitelerinde bir anlamda a, hayata geçti ve gerçekten ilk defa e, Cumhuriyet Halk Partisi e, sokağa inmedi ama sokakla birlikte hani yazımın başlığı oydu. Sokakla birlikte siyaset yapmaya başladı. Bu bence Cumhuriyet Halk Partisi için büyük bir kırılmaydı. E tabii ki toplumun bu kadar sahiplendiği bir noktada da iktidar hani bunu da beklemiyordu açıkçası. Çünkü neredeyse hani böyle üç kişinin hani biraz eee egzajeri e, edelim. Üç kişinin bir araya geldiği bir noktada hemen bir polis e, gelip burada ne oluyor gibi bir asayiş durumu söz konusuydu ve şu anda Hani ülkenin birçok yerinde neredeyse hani e, pek çok açıdan geziye de benzetiyor kalabalıklık açısından e, pek çok yerinde de insanlar sokağa çıktı ve bu sadece Ekrem İmamoğlu'na yapılan ya da diğer tutuklanan insanlara yapılan değil aslında yapılan araştırmalar da var biliyorsunuz hani e, gerek e, <laughs> bu Şubat ayında Kondo'nun yaptığı gençlik araştırması gerek Ankara'daki gösterilere katılan gençlerle yapılan anketlere ve araştırmalara baktığınız zaman hani bunların CHP ile de çok fazla ilgileri de olmayan tamamen Z kuşağı hani bizim çok klasik ezberle ya yani apolitikler odalarından çıkmıyorlar dediğimiz gençler gerçekten hani İmamoğlu'na değil CHP değil ama geleceklerine sahip çıkmak için ilk defa kamusal alana çıktılar. Bir anlamda onlar da siyasetle tanıştılar ve görülen o ki bundan da kolay kolay vazgeçmeyecekler. Tabi bunda CHP'nin de onları sahiplenmesinin bence çok önemli bir rolü var. Murat sana soracak çok sorun vardı seni terletecektim ama Şimdi Özgür Özel konuşmaya başladı fakat bir şeyi sormadan edemeyeceğim. Şimdi malum e, CHP'li ya da muhalif e, gözüken bir takım insanlar sosyal medya ve medyada bayağı bir operasyon çektiler. Bir tanesi adını vermiyorum şöyle yazmış. AK Parti süreci çok kötü yönetiyor. <laughs> <laughs> yani e şimdi baltayı taşa vurmuş çok kişi var. Baltanı sen çok yakından tanıyorsun. Biliyorum. Onlar ne yapacak? Ee, onlar bilmiyoruz yani muhtemelen benim e, görüşüm hani bugün gerçekten biraz önce de konuştunuz gerçekten Sayın Kılıçdaroğlu hatta sizin programınızda da söylemiştim hani aday olmasını o günden bekleyenler için demiştim ki kendisini çok fazla tanımıyorlar. ve Dolayısıyla Kemal Bey bugün gelerek ve Özgür Özel'in de gerçekten o hani helalleşme metaforunu kullanması bir kere hani Kemal Bey ile partisi arasındaki o soğukluğu bir ölçüde azalttı. Umarım bu tamamen sıfıra indirilir. Fakat diğer taraftan senin ifade ettiğin gibi ona güvenip bazı hesap hatası yapan insanlar da herhalde kendilerine başka bir yol arayacaklar ya da başka bir şey yapacaklar ama onun ne yapacaklarını ben bilmiyorum. Ama tabii ki konuşulacak çok şey var. Bunları belki yarın öbür gün uygun bir zamanda programında yüz yüze konuşmaktan da ben mutluluk duyarım. Tamam. Çok sağ ol Murat. Bu arada çok arkada fotoğrafını görebiliyor musun bilmiyorum ama orada evet ben görüyorum. Neyi görüyorsun? <laughs> Senin fotoğrafın var. Evet. Ben arkasında. kendime benzettim ama ya Murat beni o kadar seviyor mu de Hatta İzmir'de. Biliyorum ya. o güzel evet. fotoğraftı. Evet. Murat çok evet. sağ ol, çok sağ ol. Görüşmek dileğiyle sevgiler. Evet Murat Aksu'ya teşekkür ediyorum.